Tabii yani sonuç itibariyle ateş düştüğü yeri yakar. Bugün benim kızım bir cinayete kurban gitti. Birkaç gün önce, bir hafta önce de bu Kırıkkale'deki olan cinayet hadisesi. Tabii ben basından filan da görmedim ama duyduğum kadarıyla o da böyle insanlık adına yapılmayacak bir davranış, insanlık suçu yani. Yani hiçbir insanın bunu kabul edemeyeceği bir durum. Yani insan da kabul etmez bu cinayet hadiselerini, toplum da kabul etmez. Yani böyle hadiseler artık olmasın yani ülkemizde olmasın. Bununla ilgili alınması gereken tedbirler neyse onlar alınsın. Bugün yani benim kızıma, yarın sizin kızınıza da olabilir yani bu cinayet hadiseleri. Yani ne yapılması gerekiyorsa yapılsın. Emniyet güçleri, savcılık, Adalet Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı, gerekirse Cumhurbaşkanlığı, meclis bu konuda kadınlara yönelik şiddet olaylarını önlemek için ne yapmaları gerekiyorsa kanun hükmünde kararname mi çıkaracaklar? Yoksa meclis araştırması mı yapacaklar? Yoksa meclisten bununla ilgili yani bu kadınla yönelik cinayetlerle ilgili işte cinayeti işleyen kişilere ağır yaptırım cezalarının yanında idam cezalarını mı getirecekler? Yani bunları yapsınlar artık yani, tamam. Yani bugün ülkemizde her gün değişik yerlerde, değişik ortamlarda kadına yönelik bir şiddet hadisesi oluyor. Kadın öldürülüyor yani. Kadın öldürülüyor. Tabii toplumun nazarında bu farklı değerlendiriliyor. Ama maalesef artık buna dur demek lazım yani. Yani tabii yani sonuç itibariyle bu ülkede pek idamın çıkacağını zannetmiyorum ama böyle cinayetlerde masum bir insana sıkılan kurşun, masum bir insanın parçalara ayrılarak kadının öldürülmesi veya farklı bir şekilde öldürülmesi sonucunda eğer şahıs yaşıyorsa, cinayete işleyen şahıs yaşıyorsa, cezaevindeyse bunun en kısa sürede işte ilgili mahkeme tarafından, Ağır Ceza Mahkemesi tarafından en kısa zamanda sonuca gidilerek, davanın fazla uzatılmadan sonuca gidilerek ağırlaştırılmış müebbet hapisi mi veriliyor? Veya bununla ilgili idam kararı verilmesi gerekiyor mu? Yani bunlar yapılsın yani, tamam. Ben yani kadına yönelik şiddet olaylarında, cinayet olaylarında birinci öncelikle idam kararının verilmesini özellikle talep ediyorum yani, istiyorum. Ben bunu istiyorum yani, tamam. Yani en azından bir caydırıcılık olur. Yani bugün terör olayında bu idam kararı verilmedi ama kadına yönelik şiddet olaylarında lütfen ilgili birimler, ilgili makamlar, meclisimiz bununla ilgili bir karar çıkarması lazım yani. Ben katılıyorum yani.
Yani adamın idam edilmesi bile şey değil yani, tamam mı? Ama Türkiye genelinde bak işte filan yerde bir cinayet hadisesi oldu. Kadına yönelik bir şiddet oldu. İşte bununla ilgili en kısa zamanda sonuca gidildi ve şahıs idam edildi denildiği zamanlar bu ülke genelinde yayılmak suretiyle kadına olan şiddet olayları biraz daha hafiflemiş olur. Biraz daha aza indirilmiş olur. Ben öyle düşünüyorum.